Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün kaybettiğimiz fotoğrafları geri getireceğiz. Nasıl geri getireceğiz? DiskDigger Photo Recover uygulamasıyla fotoğraflarımızı geri getireceğiz. Şimdi telefona geçiyorum, orada devam edeceğiz.
İlk önce Play Store'a giriyoruz. Buradan disk yazıyoruz. Zaten kendisi geliyor. DiskDigger Photo Recover. Buradan indirmesini yapıyorsunuz. Gene burada da 10 milyon indirme var. Ondan sonra buradan 2-3 tane bir yorum okuyayım size. Bütün fotoğraflarım, en eski resimlerimi buldu. Fakat geri yüklediğimde hepsinin görüntü kalitesi düşük demiş. Diğer biri de ise çok iyi bir uygulama, kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. En sona kadar tüm fotoğrafları buluyor demiş o diğer kullanıcı da. Biz buradan ilk başta ne yapıyoruz? Buradan yüklememizi yapıyoruz. Ben yüklediğim için geri geliyorum. Buradan Disk Digger diye zaten burada gördüğünüz buraya giriyorum. Buradan ekranın karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Bastık ve ekranımıza şöyle bir videolar, pardon resimler, fotoğraflar düşmeye başladı. Yani bu bir sürü böyle aşağıda gördüğünüz gibi 1900, 1000, 1229 oldu. Yani en alt kısımda gördüğünüz gibi oradan sayılarını söylüyor, buluyor size. Yani benimkinde birçoğunu buldum. Şimdi diğer fotoğraflar var. Onları yani şu an normal bunlar, bu fotoğrafları göstereyim size. Bu fotoğraflarda yani bunlar benim normal buldu yani bu eski fotoğraflarım benim, bunları buldu. Büyük bir ihtimal sizin de bulacağını umuyorum. Ya böyle bir şey, sadece start'a basıyorsunuz ve gerisini ona bırakıyorsunuz yani. Size açıyor ilk başta şey diyor, izinleri soruyor. Onları zaten verirsiniz, verirsiniz, evet evet dersiniz. Bu kadar, başka ekstra hiçbir şey yok. Yani başka ikinci bir şey yok. Zaten o start'a bastığınızda da size eski resimlerinizi bulacağını umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.